Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Evet, Yaşayan Konya Hafızası ikinci sohbetlerindeyiz. Ve çok değerli konuklarımızla birlikte oluyoruz. Bundan büyük bir keyif alıyoruz. Bunlar arşive not olarak düşüyor. Saim Sakaoğlu Hocam, nasılsınız Sayın Hocam, iyisiniz?
Valla sağlığım yerinde. Bugün güzel bir konferans dinlemek için kalktık geldik ve değdi de.
Hocam bu devam ediyor. Yaşayan Konya Hafızası ikinci sohbetleri. Konya her türlü değerlendiriliyor. Medeniyet Okulu çerçevesinde düzenleniyor bu sohbetler. Neler demek istersiniz bu sohbetlerle ilgili?
Tabii Konya'nın bir dünü var. Yer yere unutulmuş. Geleceğini herkes tahmin edebilir de dününü ancak yazarsak ve kayda alırsak gelecek nesiller armağan olarak bırakabiliriz. Bizim amacımız da dünkü Konya'yı yaşayanların ağzından, kaleminden alarak gelecek nesillere armağan etmektir. Bugün dinlediğimiz hanlarla ilgili konuşma beni çok duygulandırdı. Çünkü benim çocukluğum o hanların çevresinde geçti. Gerektiği zaman iş yeri abimin oradaydı. Gerektiği zaman o iş yerlerindeki insanlarla yakın münasebetler içinde bulunduk. Esad Efendi Han, Gevraki'nin hanı, Mecidiye Hanı, Kara Mustafa'nın hanı okulumuzun karşısındaydı. Efendim Taşhan benim görebildiğim en büyük handı. Koca kapıdan içeri girdiğiniz zaman bir futbol sahası genişliğinde alan, etrafında yatacak olanların kalabilecekleri odacıklar ve büyük odalar. Neyse, yani han lafı bitmez ama en çok ilgimi çeken bu bir Deli Osman lafı vardı. Deli Osman gerçekten deli ama şey açısından değil, psikolojik açıdan değil. Vurdum duymaz, savurgan bir insan. Delilik şuradan geliyor. Meram Irmağı'nın kıyısında sürüleriyle giderken çepişlerden biri yaramazlık yapıp geride kalınca hadi lan demiş, atıvermiş ırmağa. Bunu görenler vay deli vay diye sözleri seslenince delilik oradan geliyor.
Böyle bir delilik.
Cambazlık malum at ticaretiyle uğraşmasından kaynaklanmaktadır. Daha doğrusu hayvan ticaretiyle uğraşmasından kaynaklanmaktadır. Ama sanıldığı gibi cimri, öfkeli falan değil, eli bol, bonkör bir insan tipi. Hatta bir Kurban Bayramı arifesinde eş dostla ilgili yerin yol üzerindeki bir yerin önünde otururken kahvehanemsi bir yerde birkaç kişi ayrı ayrı gelirler. Osman Ağa yarın kurban, bir bana bir kurbanlık verir misin ödünç falan. 5-6 tane kurbanlığı verdikten sonra kendisine bir kurbanlık kalmamış. O deli lakabını getirerek vay deli vay demiş. Bütün kurbanlıkları verdi, kendisine kalmadı derken uzaktan bir atlı gelir.
Orta yaşlı bir delikanlı diyelim isterseniz. Sorar içinizde Deli Osman kim veya Osman amca kim falan deyince onu gösterirler. Buyur evladım, hayrola, bu telaşı nedir? Bu Arife günü falan deyince Osman amca der, babam vaktiyle sizden 200 altın borç almış. Buralardan gitmiş, ödemeye vakti olmamış. Babamı geçen yıl kaybettik. 100 altını anca denk getirdik, getiriyoruz, teslim edeceğiz. 100 altını da inşallah seneye getiririz deyince cemaate seslenmiş, gördünüz mü? 4 koyun 5 koyunu arkadaşlara verdim diye siz bana vay deli dediniz ama bakın 100 altın geri geldi. Oğlum der gelen çocuğa, helal ediyorum, o 100 altını da bana getirme. Bu getirdiğin yeter der. İşte Cambaz Osman böyle delicesinde bir Osman ama bununla ilgili bir kolları sıvanmış bir fotoğraf vardır. Konyalı nüktedanlarla ilgili olarak bir arkadaşımız Sabri Doğan'ın çıkardığı bir kitap var. Onun kapağındaki kişi aslında Tayyip Ağa değil, Cambaz Deli Osman'dır. Hep bana sorarlar, hocam Cambaz Deli Osman'ın fotoğrafı var mı, Tayyip Ağa'nın fotoğrafı var mı? İkisi de var ama o Sabri Doğan'ın kitabının kapağındaki kolları sıvalı böyle Osmanlı baba yiğiti olan yaşı da 50'nin üzerinde görünen zat aslında Cambaz Deli Osman'dır.
Hocam devam edeceğiz sohbetlerimize. Sizleri ağırlamaktan büyük keyif alıyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet. Çok değerli hocamızla birlikte olduk. İlerleyen zamanda da yine konuk edeceğiz, misafir edeceğiz ama bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Bu sohbetlerimizi ve Medeniyet Okulu programlarımızın tamamını www.süleymannerede.com adresinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.